Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fakir. Bugün de efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen kanala abone olup like atanları göstereceğim. Bugün de evin tam ortasına koydum. Bakın abone oldum, like attım yazmış hepsi. Eğer ki siz de burada çıkmak istiyorsanız kanala abone olun ve videoya like atın. Buraya çıkma şansına sahip olun arkadaşlar. Bu videoya da eğer ki yirmi bin like gelirse bu tablodaki dört kişi var ya, bu tablo daha çok büyüyecek ve bir tabloya yirmi kişi sığdıracağım arkadaşlar. Hepinizi koymaya çalışacağım, söz veriyorum. Haydi yirmi bin like gelebilir. Kanala da abone olmayı unutmayın. Neyse şimdi videomuza geçelim.
Fakir kardeşim, çocuklarla gel parka gidelim, ne dersin?
Olur abi olur. Fakir yetişin fakir. Ne oluyor ya? Bu Kerem komiserin sesi.
Evet kardeşim, duydum, Kerem komiserin sesi bu.
Fakir neredesiniz, yetişin. Kerem komiser buradayız. Sen neredesin? Fakir neredesiniz? Fakir. Olamaz olamaz, çok kötü bu, çok kötü. Fakir. Buradayız Kerem komiser. İşte buradasınız. Fakir. Fakir yetişin fakir, çok kötü bir şey oldu. Ya Kerem komiser ne oluyor? Korkutma bizi. Fakir, şehrin önünde kocaman bir zombi var. Şehre saldıracak. Fakir korumalar da yok. Şehri nasıl koruyacağımı bilmiyorum. Diğer polisler de şu anda nöbette değiller. Şehir dışındalar. Diğer polisler de yok. Sadece bu şehirde ben varım polis olarak. Fakir nasıl koruyacağız ya şehri, nasıl? Olamaz. Zombi şehri yerle bir edecek. Zengin ne yapacağız, aklına bir şey geliyor mu?
Kerem komiser nasıl ya? Kocaman bir zombi dedin. Nasıl bir zombi bu?
Ya zengin geçen gün hani bir Enderman saldırmış diye, şimdi de zombi. Bilmiyorum nereden geliyorlar bunlar. Bunların kaynağını bulmamız lazım. Böyle dev bir zombi zengin. Bunu öldürmemiz lazım, yoksa şehri yerle bir eder bu.
Tamam Kerem komiser, nasıl öldüreceğiz?
Zengin gelin, aklımda bir plan var. Çocuklar siz sakın evden çıkmayın, tamam mı? Siz evde durun, bakın çok tehlikeli bu. Bu zombi şehri yerle bir edebilir. Sakın evden çıkmayın. Hatta varsa evdeki gizli depoya saklanın. Tamam Kerem komiserim, merak etmeyin. Biz başımızın çaresine bakarız, evdeyiz biz. Siz gidin şu zombinin işini bitirin, ben de korkmaya başladım şimdi. Tamam çocuklar tamam. Zengin haydi gel, takip et beni.
Geliyorum Kerem komiser, haydi gidelim.
Gel zengin gel. Fakir sen de geleceksin bizimle. Sana da ihtiyacımız var. Şehri üçümüz koruyacağız. Bakın şimdi ben size silah vereceğim, tamam mı? Polis merkezinde güzel silahlar var. O silahlardan üçümüz de alacağız. Bu silahla ölmez zaten. Elimdeki silahla zombiyi asla öldüremeyiz. Size de silah vereceğim. Zombiyi ölümüne tarayacağız. Anladınız mı beni? Öldürmek için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Haydi gelin şimdi, takip edin beni. Olamaz, hava da karardı. Bu zombi şimdi çıldırır. Güneş varken saklanıyor, hava kararınca çıkıyor ortaya.
Ne yapacağız ya, ne yapacağız? Bu dev yaratıklar bir bırakmadı şehrin peşini. Gelin gelin. Şimdi size silah vereceğim. Bakın sakın zombiden korkmayın, tamam mı? Şehrin geleceği bizim elimizde. O zombiyi öldürmek için elinizden geleni yapın. Ben de bu zombiyi şans eseri gördüm. Şehrin surlarına çıktım ne var ne yok diye. Bir baktım orada zombi. Neyse gelin çocuklar gelin. Şimdi size silah vereceğim. Bu silahlarla zombiyi öldürmeye çalışacağız. Umarım işe yarar. Haydi gelin takip edin. Evet, bu sandıkta üç tane silah olacaktı. Birisini kendim alacağım. İkisini de size vereceğim. İçinden birisini vereceğim işte. Evet. Bakalım şifre bu muydu? Tamamdır, şifre bu. Bunu kendime alacağım. Bu silahı. Evet. Bu silahı kendime aldım. Tamamdır. Diğerlerinin birisini de zengine. Şunu zengine vereyim. Zengin al. Bu sende kalsın. Atıyorum. Mermileri de doldur. Şu anda silahın içi boş. Fakir senin silahını da vereceğim şimdi, bekle. Evet. Fakir al. Bu silah da sende kalsın. Bunun da mermileri boş. Doldur içini, tamam mı? Tamamdır. Ben kendi silahımı da aldım. Kendi silahımı da doldurayım. Daha sonra da şu zombiyi öldürmeye gidelim. Merak ettim şimdi ya bu zombiyi. Rüzgar, acaba biz de mi gitsek? Zombiyi uzaktan izleriz.
Arda ben gelmem. Bak babamları duydun. Bu sefer konu çok ciddi. Ben asla gelmem, ben sana söyleyeyim.
Tamam tamam, kızma. Ama ben gideceğim sanırım galiba ya. Şu zombiyi çok merak ediyorum. Acaba boyu ne kadar? Belki de şu binayla aynı boydadır.
Arda sen git istiyorsan ama şunu unutma, babamlar sana çok kızar.
Evet doğru söylüyorsun. Babamlar bana çok kızar. Ama çok merak ediyorum ya. Nasıl bir şey çok merak ediyorum. Kesin bina kadar boyu vardır.
Arda dostum lütfen gitme, yalvarırım.
Tamam tamam. Sana da acıdım şimdi ya. Burada korkarsın tek başına. Tamam gitmiyorum ya. Gel şöyle yukarı çıkalım. Belki üst kattan zombinin kafasını falan görebiliriz. Acaba ne tarafta zombi? Zengin fakir silahlarınızı doldurdunuz mu?
Doldurduk Kerem komiser. Haydi gidelim.
Tamamdır. Ben de silahımı doldurayım. Sonra gidiyoruz zombiyi öldürmeye. Bakın şimdi zombiler çok akılsız yaratıklardır. Eğer ki sizi göremezlerse sizin nerede olduğunuzu bilemezler. Ama zombiler sese gelir, bunu da unutmayın. Biz zombiye ateş ettiğimiz gibi bize saldırmaya başlayacak. O yüzden zombiyi tek seferde öldürmemiz lazım. Yoksa ateş sesini duyduğu zaman bize saldırırsa işimiz biter. Bu yüzden ben, zengin ve fakir üç taraftan saldırı yapacağız ve onun işini tek seferde bitireceğiz. Haydi gelin şimdi takip edin beni. Umarım dediğimiz gibi planlarımız işe yarar. Evet, şu taraftan gideceğiz. Zombi şu taraftaydı en son. Umarım yerini değiştirmemiştir. Silahlarınız hazır değil mi? Eminsiniz bak. Hazır Kerem komiser. Merak etme, onun işini bitireceğiz. Tamamdır. Gelin bakalım.
Evet. Hemen gidelim. Şu taraftaydı zombi. Çabuk çabuk hızlı olun. Bu büyük yaratıklar nereden geliyor ya? Bir defa Enderman saldırdı, şimdi de zombi saldırıyor. Bunların kaynağını bulmamız lazım. Kocaman yaratık bunlar ya. Bunlar nereden geliyorsa bunların soyunu kurutmamız lazım ki bir daha gelemesinler. Yoksa şehir durmadan böyle tehlike altına giriyor. Neyse şuraya çıkalım hemen. Çocuklar arkamdan gelin ve sessiz olun. Zombi şehrin surlarının arka tarafında olabilir, tamam mı?
Tamam Kerem komiser, merak etme. Şu anda bizi göremeyecek değil mi?
Evet evet şu anda bizi göremeyecek. Ama ses çıkarttığınız gibi sizi duyar ve size saldırmaya çalışır. Neyse. Hemen çıkalım şuradan. Evet. Bakalım zombi burada mı? Şimdi göreceğiz. İşte burada. Allah kahretsin. Şunun büyüklüğüne baksana. Çok büyük, çok büyük. Ne yapacağız çocuklar? Şu anda bizi göremiyor. Ama ona ateş ettiğimiz gibi bizi duyacak ve bize saldırmaya çalışacak. Ne yapacağız ya? Bunu nasıl öldüreceğiz? Bu ölmek bilmez, mermilerimiz yetmez. Kerem komiser, bence üç bir yanını saralım. Ben şehrin dışına çıkacağım, oradan ateş edeceğim. Siz de buradan arkasından vurun onu, tamam mı? Kafasına nişan alın. Kafasından vurursak onu öldürebiliriz. Tamamdır ama dikkatli ol fakir. Üç bir yandan ateş edeceğiz ama şehrin dışına çıkmana da gönlüm razı gelmiyor. Kerem komiser, bunu yapmak zorundayız. Bakın başaracağız, hiç merak etmeyin. Tamamdır. Zengin sen de şu tarafa doğru git. Ben de bu taraftan ateş edeceğim. Fakir de şehrin dışından ateşe tutacak şunu ve yok edeceğiz buna. Haydi fakir, dikkatli ol, görüşürüz. Görüşürüz Kerem komiser. Ben oraya geçince size sesleneceğim. Size seslendiğim gibi ateş altına alacağız zombiye. Haydi bakalım.
Fakir kardeşim, lütfen dikkatli ol.
Zengin merak etme abi. Bunu başaracağız. Hemen gideyim de şu zombinin arka tarafına geçeyim ve zombinin işini bitirelim.
Kerem komiser, sen de şu silahını tutma artık. Diğer taramalı silahını al.
Doğru söylüyorsun zengin. Evet tamamdır, aldım. Neyse zengin, sen şöyle aşağı doğru git. Üç taraftan tarayacağız. Fakir yerini alsın, taramaya başlıyoruz. Haydi bakalım. Şehir bize emanet. Bunu başarabiliriz.
Merak etme Kerem komiser, başaracağız. Şöyle şu tarafa doğru gideyim. Evet, benim yerim burası olacak. Zombiyi buradan tarayacağım. Kerem komiser oradan, fakir de arkasından. Evet, bunu başaracağız, inanıyorum.
Evet hemen yerimi alayım. Kerem komiser, Kerem komiser buradayım. Tamam fakir, yerine geç. Ateş etmeye başlıyoruz. Tamamdır. Evet beni görmüyor. Şöyle arkasına geçeyim. Şuna baksana ya, ne büyük bir şey bu.
Tamamdır. Arkasına geçtim sayılır. Kerem komiser ateş edin! Ateş edin, yok edin şunu! Haydi zengin ateş edin şuna, ateş! Olamaz! Olamaz, aşağı düştüm. Ateş edin şuna, yok edin şunu. Gel bakalım buraya. Fakir ateş etmeye devam et. Olamaz, bacağım çok kötü. Geliyor bu tarafa doğru. Ateş edin şuna. Ateş edin. Mermimi doldurmam lazım. Allah kahretsin. Şunun büyüklüğüne baksana. Şuna bak ya. Öl artık öl. Ne ölmez bir şeymişsin. Öl artık. Olamaz. Geliyor. Kerem komiser vurdu beni. Olamaz. Çok kötüyüm. Kolum acıyor. Vurun şunu. Isırdı beni galiba. Of çok kötüyüm. Olamaz, bana bir şeyler oluyor. Aa, bana bir şeyler oluyor.
Olamaz, çok uzaklaştılar. Fakir de Kerem komiser de çok uzaklaştı. Göremiyorum onları. Neredeler? Neredesiniz? Neredesiniz? Nereye gitmiş olabilirler? Hiçbir yerde gözükmüyorlar. Zombiyle birlikte yok oldular. Kerem komiser, fakir, duyuyor musunuz beni? Sanırım ben de aşağı atlayacağım. Gözükmüyorlar çünkü başları tehlikede olabilir. Atlıyorum aşağı. Geliyorum, dayanın. Aa, of bacağım. Neredesiniz fakir? Kerem komiser neredesiniz? Neredeler bunlar ya? Neredeler? Çok uzaklaştılar. Neden bu kadar uzaklaştınız? İşte zombi orada, gördüm onu. Geberteceğim seni, geberteceğim. Fakir kardeşim. Kerem komiser de orada, gördüm onu.
Zengin fakiri ısırdı zombi.
Ne? Fakir nerede Kerem komiser? Ne diyorsun sen?